Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. <laughs> Şimdi ben ne diyecektim? <laughs> Oyun yorumlarımıza devam edelim bakalım. Aslında başka yorumlar da yapasım geliyor da. Neyse. FIFA iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç çıkacak bu arada. Trailer yayınlandı. Daha izlemedim. Nasıl Game Pass hemen gelmez. <laughs> Parayla satılır. Fiyatı da bin liradan aşağısı olmaz bence. bin lira ile bin beş yüz lira arası olacağını tahmin ediyorum. Fiyatına bakmadım. Sadece sloganını gördüm, amblemini gördüm. Sloganını gördüm şeyde, kapak resmini. FIFA iki bin yirmi üç için hazırlanın yazıyordu. <laughs> iki bin yirmi iki çok güzel ama iki bin yirmi üçte ne özellikler ekleyecekler daha bilmiyorum yani, bakacağım. Baktıktan sonra <laughs> yeniden buraya geleceğim ve size yorumlar yapacağım, tamam mı? Baktıktan sonra yorumlarımı sizinle paylaşacağım yani. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç şüpheniz olmasın sizin. Bu işi ben yapacağım. Ya beni izleyin biraz. Çıkın çıkın gelin ya. Bu kadar da olmaz ya. <laughs> Siz nasıl insanlarsınız? Siz ibne misiniz? Yapmayın şu işi.